Zıttı. Bunlar da artık zıttı arkadaşlar. Ay osurdu. Şu ruhu da kurtaralım. Nasıl ya? Hala bok gibi kokuyor. Gözleri bak. Zıttı. Şu ruhu da kurtaralım. Koca kafamı. Hı hı. <laughs> Abo ne kadar piç. Bak ne yapmış. Kedi korkuyla izledi abo. Tamam bitti. <laughs> Televizyon izliyormuşuz. Hazırlıyor zıttı. Dur. Heh dur. Tamam. Sarıl bebek. <laughs> Acaba bunun saç rengi ne? Lan. Lan. Lan bebe nerede? Ne? <laughs> Allah'ım. <laughs> Ya rezalet. <laughs> Tam süper hadi. Ana kediyi koyacağız. Zırlama aç. Anan. Seni uyutmam mı gerekiyordu benim? Yok tamam kal orada. Zıttı. Sen var ya. Sen tam bir göt. Hadi gidelim. Anan. Şimdi ne olacak? Buzdolabı uzayacak mıydı? Ha? Evet. Şurada mıydı? Burada yok. Burada da yok. Tamam en son açtığım yerden buluruz ya. Trek. Salak. Oha. Ya kapa kapıyı göt. Senin için mükemmel planlarım var.
Oha kafası mı öyle? Arkadaşlar şu ankine baksanıza.
Ya.
Tabii o benden kıskandığı için.
<laughs>
Nerede? Çocuğun kafası büyük.
Geldi.
Neyse.
Tamam ya, tamam, sinirlenme abi, özür dilerim.
<laughs> Abi özür dilerim aynen.
Tamam, biraz baret. Kapat kapıyı da oku. Ay.
Ben kanal izleyeceğim.
Prens ve tavşan. Aa, ruh var şurada.
Ben televizyon. Çok sen neredesin şu an? Uyuttun mu bebeği?
İkinci gecedeyim, uyutacağım şimdi.
İkinci gecede misin?
Hiç okumayacağım direkt.
Evet ya okuma. Geç geçeyim.
Oç. İlla peluş mu koyduracaksın?
Bebek.
Tam zırlama oç.
Çok değil mi? Ben de şöyle şey. Arkadaşlar artık geliyor. Döndürüyor mu?
İyi geceler zıttı. Dur. Mua. Tamam hadi gidelim.
Arkadaşlar siz de idare edin.
Ananı.
Ne yapayım lan? Büşra ağlıyor ya o da yatakta.
Kapıdaki gibi.
Kapıyı açık unutmuşum. Nerede bu? Çamaşır ve şey girmedi değil mi? Ben çamaşır makinesi. Bebeği tut.
Aa.
Bebeği fırlatın.
Ha, 10 dakika olmuş kuzey. Uy. Ya bu götü kalkıyor ya. Rüyalarımı göstereceğim bu götü.
Arkadaşlar bu iblis var.
Bir ruh daha kurtarırsam oyuncak şeyini açıyorum. Aha, tost yiyecekmişim.
Çalışmayı.
Hı.
Sen orada mısın? Ben çok bekliyorum.
Ne sandın yavrum? Şimdi ben her bok yediğim için.
Büşra bence toşlamışım bir tuvalete batır ya. Sen zaten oraya geliyorsun öylesi diyorsun.
<gasps> Oh my gosh.
Ne oldu?
What is that? What is... Bekliyoruz.
Şaşı.
Ananı satayım.
Tamam galeri yaptım. İlk bir çamaşır makinesini mi aç?
Ya bok.
Bir şey yok. Ben ilk şey yapıyorum. Unutmak için ilk şey yapıyorum. Ay bezi değiştirince ilk fırına atıyorum mikrop arıyorsun diye sonra da şey koyuyorum makineye. Biraz daha yıkanıyor bez. Ondan sonra iyi oluyor.
Hindi mi oldu? Ha.
Şu kanalı değiştirelim.
Öf. Lan. Tekrar girebiliyor muyum? Aa, çok garip.
Arkadaş.
Ya oç.
Ay ben video çekiyordum değil mi?
Bıktım lan.
Unuttum arkadaşlar. Ya abi sen nerede?
Burada değiştirsem götünü bence bir şey olmaz.
Şunu çamaşır oldu oldu.
Aa, sen oraya koymadan olmuyor değil mi?
Mutlu oldum. Mutlu oldum.
Korktum gibi.
Neden mi?
Beklemiyordum çünkü.
Korkar korkar korkar.
İyi.
Korkar. Abi böyle ne olacak? Tamam. Ben de ben değiştiriyorum.
Ay. Aa.
Arkadaşlar bir şey merak ettim sadece.
Ver göt.
<gasps> Bir şey yapıştı.
Kap.
Abi bunun kafasına da yapıştırıyorum o zaman.
Nerede o küçük göt? <laughs>
Tam kafası. Nerede? Adam kendisi kilitledi.
Prens ve koyun. Prense koyun. <laughs> Prense koyun.
Kilitledi. Şu kilitleyince ne yapacağız? Büşra beni kilitledi bu. Ne yapacağız?
Abi koca kafalı ileride.
Büşra.
Peki.
Şu an nerede değil mi? Arkadaşlar.
Ben bayağı ilerledim. Ben bayağı ilerledim.
Evde çektim. Bana. Alt çekmecemde lan bu.
İkinci perde. Wow. Ya da ikisi.
Şimdi.
Ay bu ne lan, her şey bok gibi. Abi bok anlamış.
Alamadım ya.
Tavşan. Tavşanı takip edeceğiz.
Abi bir dur. Adam ol lan. <gasps> Büşra acil durum için ne olduğuna bak. Nurşen Bey. Abi Büşra.
Uy.
Ne diyorsun he? Yeni mi başladın?
Ruh buldum.
Ne? Ben oyuncak kutusunu daha açamadım ya.
Nereye gitti o tavşan?
Bilmiyorum. Tavşan ziyaret mi?
Of.
Üf.
Şimdi ne yapacağız?
Allah.
Ha dur, bebeği yakalamak için herhalde ne yapacaktık? Tamam hatırladım. O piyano şeyleri burada.
Prens ve koyun. Ya Prens ve koyun da çok güzel değil mi?
Bu ne? Piyano müziği. Bunu piyano masasına koyacağız. Böyle 3 tane bulmamız lazım. Piyano müziği değilmiş.
Kanal değiştiremiyorum.
Kapat. Kupa. Ne yapayım ben kupa?
Evet. Toş yapacağım kendime. Ama çok
Tuvaletleri de güzelmiş aynen.
Ama
Hı. Ay.
ne alaka?
Bir tane daha bulmam.
Üf. Kendime toş yapamadım ha. Ben mantar sevmiyorum. Of turşu çok severim.
Abi nerede bu kafayı yiyeceğim? Buzdolabında mı?
Ne ya?
Nota.
Biberon mu?
Nota.
Bu ne lan?
Sen tabi bilmezsin.
Nota mı? Bu ne lan?
Abi bu niye ters lan?
Tamam. Bak inşallah.
Yiyeceğim.
Kafayı yap.
Ha bu şaka gibi zaten burada mıydı?
Evet. Neden? Abi ya. Ya abi. Şaka mı ya? Şaka gibi. Cidden.
Ananı. Niye elimden düşüp duruyor?
Ya abi Büşra şu tostu nasıl yapacağız?
Önce tost ekmeği koyacaksın.
Tamam koyuyorum dur.
Sonra içine bir malzeme koyacaksın.
Tamam koyamıyorum ama. Normal. Abi Allah'ını seversen ya. Ben sizin de peynirin de başlayacağım yani. Abi. Sinir kıracağım ya.
Abo. Kilitlendi ben. Normal bir şey kilitlendi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Normal. Kilitlendi. Amına koyuyorum sizin ya. Koy. Abi ne yapayım? Ya Büşra Allah'ın aşkına yap ya. Şey yap hadi Gel lan.
Bu çok şurada.
Nerede o bebek? Ya Büşra bir yap hadi, kamerayı kapattım.
Ne?
Büşra lütfen.
Ya yapamam. Şimdi ne olacak? Bana. Allah Allah. Bisiklet.
Çok iyi olur ama yapabilirsin. Bak.
Yok.
Üf.
Bebeği bir yere mi koyacağım? Ha, bebeği bir yere atıyorduk ya.
Süleyman Hoca Allah'a şükür ama.
Bebeği şuraya atacağız. Ay dur bekle, burası 17 idi. Görmüştük. Geri kalanını onu bulacağız. Kapının arkasında mıydı?
Tost makinesinin içine mi koyacaktım?
Neredeydi? 43.
2 saattir. Ben bayağı bir ekmek koydum. Dur. Ben bayağı şaşırdım. Al al. Koy koy.
Mavi mi alıyoruz?
Tamam ben şu an koyalım. Severiz.
Ha.
Yumurta atamadım içine. Tamam. Yumurta da kırdım. Tamam. Peynir nerede peynir?
Hazırla bebe. Kaçacağım sana.
Peynir koy.
Ya götüne gelip götürüyoruz.
Domates al bir dur. Tost dolu bir tost yaptım. Ekmek koyacağım. Uf. Şimdi neden patladı bu? Büşra ne yapacağım?
Of ya yapamadım.
Al işte.
Neyse arkadaşlar. Neyse. Yaparız. Tamam.
Yarın nasıl önce?
Abi nasıl yapacağız ya? Neyse arkadaşlar. Burada bırakıyorum. Allah'a emanet.